Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah diyerekten girmek istiyorum videoya. İnşallah güzel bir giriş yapmışımdır. İlk defa dönüyorum. Arkadaşlar selamlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Instagram linkim hemen videonun açıklama kısmında var. Sizleri çok seviyorum. Hemen videoya geçebiliriz. Böyle bir girişi. Vallahi ilk defa denedim. İnşallah güzel olmuştur. Güzel olursa ee, eğer güzel oldu diyorsanız like atın. Sürekli böyle gireceğim videoya. E, nasılsınız arkadaşlar? E, bir de e, tabii ki de bildiğiniz üzere. Şimdi de E demeye başladım. Önceden ne diyordum? Bu arada bu arada şimdi de E. Sizin de gözünüzden kaçmıyor. Abi şimdi de bu arada demeye başladım falan diyenler çok. Şey pardon, E demeye başladım diyenler çok. Aa, burada birisi var. Aa, ne oluyor? Kurtulma şansı zaten düşüktü kankam yani. İsabet oldu, ölmen. Ee, şuradan şunu alırım ya. Aa, bu gerçek miydi? E, orada birisi daha var. O bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Hala bana abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. O gitti. Oo, gelen var. Bot mu bu? Aa, uğraştığım şeylere bak ya. Neyse, ben gerçek adam öldürmek istiyorum. Aa, burada yapma be, son anda. Aa, gördüm orada. Ama kaçıyor ya, kaçıyor. Öyle olur mu beyefendi? Beyefendi ne yapıyorsun? Ay. Gördü beni yakışıklı. Geliyorum, bekle, geliyorum. Aa, sayıca fazlalar. Sayıca hem fazlalar hem üstünler. Hadi bakalım. Atlamasan ölürsün. Atlamasan ölürsün. Neyse, yine alacağım seni. Canın az çünkü, bunu biliyorsun. Ve atacağım headshotları seviyorsun. Ay, ölmedi ama bu sefer öldü. Beyefendi ne yapıyorsun? Beyefendi ne yapıyorsun? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Abone olmadınız mı hala? Hala abone mi olmadınız? Sevgiliniz sizi aldatıyor mu? Bana ne? İyi, boş yaptım. Ezan okunuyor, bir de boş yapıyorum ya. Neyse. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şimdi. Ha ha, son anda, oh be. Şuna sevin, o harekete sevindim. Burada birisi daha var. Onun nereye gitti onu bilmiyorum. Ee, burayı temizledim diye düşünüyorum. Büyük ihtimal temizledik ve siz de abone oldunuz. Abone oldunuz büyük ihtimalle. Çünkü geleceğin bir YouTuber var karşınızda. Geleceğin YouTuber. YouTuber var karşınızda. Umarım güzel bir maç olur. O orada birisi var. E, tam karşımda şu an. Alırım diye düşünüyorum.
Az önce düşürdüğümüz arkadaşı bu. Aynen aynen onun arkadaşı o. Yani biraz daha yaklaşayım şöyle. Bir headshot'ı var. Bir headshot yedi benden. Aa, şu an görmüyor, canı az. Büyük ihtimal can basacak. Ama ben direkt onları rushlayacağım. Ee, yaklaşırsam bomba atarım diye düşünüyorum. Öldü. Zaten e, yakındı biliyorsunuz. Öldü. Doktor falan iyi haber veremeyiz diyordu. Öldü. Yapacak bir şey yok. Bir tane çıkıyor. Arada bir tane çıkıyor illa ki arkadaşlar. O neydi? Aa, Pochinki dolu. Abi niye birisi bakıyor lan? Aa, orada birisi var. Orada birisi var. Seni gördüm, seni gördüm. Geliyorum. Ee, burası full dolu. Aldım onu. Aldım onu. Ee, buradan bakan birisi var bana. Ona dikkat etmem lazım biraz daha. Ee, eve gireceğim ben ya. Aynen, eve girmem daha sağlıklı şu an. Hatta bunlar karşı karşıya mı çalışıyor, bana mı öyle geliyor? Aynen, karşı karşıya çalışıyor bunlar. Ee, şimdi hemen bir durum, durum analizi. Karşımda bir ekip var. Oha, dikey mi, bayılırım. Dikey severim. Karşımda bir ekip var. Önümdeki evde bir ekip var. Yani şunun lootuna şöyle bakayım inceden. M dört varmış, alayım onu. Hadi reloadla, reloadla kankam, reloadla. Lan silah reloadla, bırak oğlum loot yapmayı ha, tamam. Aa, buradan gelen var. Direkt öldü. O buradan var. İki kişiler. Oo. Sakin olun. Abi sakin olun, sakin olun. Hepinize yeteceğim, sakin olun. Yeter ki sakin olun. O değil, orada nasıl kurtuldum lan ben? Ay, hile açık. Neyse neyse bir şey olmaz. Kapatırım biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi en üste çıkacak muhtemelen. Ona şöyle güzel bir sürpriz yapayım ben. Büyük ihtimal aşağı kaçacak. Ona da güzel bir sürpriz yapayım. Bombayı ben yedim değil mi? Hepsi öldü. Hepsi öldü. Şuradan bir bomba yemem lazım benim. Ha, yemedim mi? Olsun, güzel. Buradan da hepsini hallettik diye düşünüyorum. Ama az kill aldım. üç kill aldım ben orada. Aa, hala birisi var. Evet evet, hala birisi var evde.
Şu gülüşü yapıyorsam bu işte bir iş vardır demektir arkadaşlar. Şu gülüşü yapıyorsam vardır bir iş. Bunu hiç unutmayın. Bir de işaret fişeğim var, mükemmel. Bir tane de işaret fişeğim var, o süper. Ee, şunda altı x'im vardı. Abi e, bu bilmiyorum, lanetli yer mi burası ya? Hep üzerime düştü ya. Evet arkadaşlar, Pochinki'den de dört kilo aldık sanırım. beş mi dört mü öyle bir şey olması lazım. Ee, önümde bir ara... Ay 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 dur dur dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Ama sen öldün ki, sen öldün ki, sen öldün ki. Abi nasıl hiç denk gelmedi ya? Bu safe öldürür ama söyleyeyim. Bu safe öldürür, adam öldürür bu safe. Sen bir düş. Sen bir düş. Size şöyle bir güzellik yapacağım. Var mısınız? Aa, orada aşağıda birisi. Şu an buraya doğru geliyor büyük ihtimalle diye düşünüyorum, artık bilemeyeceğim. E, bomba çekti. Şöyle arkadaşlar alayım ben seni. Bu altta falan herhalde. Büyük ihtimalle altta, aynen. Orada birisi var. O ne alakaysa. Gördüm. Kankam üstte olan genelde daha avantajlıdır. Yine Türk. Abi Türk takımı artık çıkmasın karşıma ne olur. Gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Evet, arkamda birisi var aynen. Güzel sıkıyor. Allah'ı var şimdi, güzel sıkıyor. Aa, denk de getirebiliyor. Gördüm onu. Kanka keşke namlucu veya ateş gizleyici falan kullansan. Çok etkili oluyor, onu söyleyeyim. bir yedi ama düşmedi. bir yedi ama düşmedi. Şu an büyük ihtimal canını basıyor diye düşünüyorum. Aynen canını basıyordur. E, tek mi onu hiç bilmiyorum. Muhtemelen tektir. E, şunu alayım, direkt basacağım o eve. Aynen aynen, direkt rushlamam lazım o eve. Arada kaldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama bunun bir rövanşı Olmalı. Bir rövanş olmalı arkadaşlar. Onun için bir maç daha yapmak istiyorum ben. İzniniz olursa. Arkadaşlar tekrardan herkese selamlar. Bu bir intikam videosu. Yani sonuna kadar intikam bir şekilde, intikamlı bir, intikamcı bir şekilde. Neyse. Arkadaşlar normal maç yapıyoruz. Boş ver intikam falan. Söyleyemedim zaten. Ee, güzel bir maç olması dileğiyle ikinci maçımızda da geçmiş bulunuyoruz. Ee, bir üçlü takım atladı C'ye. Onlara direkt e, rushlarız birazdan. M dört bulmam o kadar mükemmel oldu ki, o kadar mükemmel oldu ki. M yüz altmış iki de alayım. Farkında mısınız? Serverlarda nedense çok saçma bir ping var serverlarda. Benim mesela internetimin pingi iyi olmasına rağmen serverlarda aşırı yüksek bir ping var. Arada nüksediyor bu. Tabii ki de çok gereksiz bir şekilde. Neden olduğunu gram anlamış değilim. Ama çok rahatsız veriyor, rahatsızlık veriyor. Aa süper oldu. Bu benim uğurlu oyunum falan galiba. Arkadaşlar bu benim uğurlu oyunum falan. Aynen aynen, neden olmasın. Ee, adam oradan bütün leşleri kaptı ya. O adam vallahi bütün leşleri kaptı. Her şeyin iki tanesini almışım, neyse. Güzel, lootumuz süper. Aa M dört. M dört mermisi bayağı vurdu. beş elli altı. Süper. Hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Şimdi direkt kill'lere oynayacağım. Ee, loot yapmayı bıraktım bir kenara. Direkt kill'lere oynamam lazım şu an. Oha ben M dördü bıraktım mı? O nasıl oldu ki? Neyse ki M dördü geri almaya gidiyorum. Tamam şu an almış bulunuyorum aynen. E, bir ekip atladı diye gördüm oraya ama millet şu an birbirini öldürüyor. Nasıl oluyor onu anlamış değilim. Gram anlamadım. Şimdi onlar güzel bir loot yapsın. Onların lootuna konma vakti. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, şimdi hemen bir durum analizi yapalım. C'de adam var, ona eminim. yüzde bir milyon garanti orası. E, oyunun ping'e girmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Oyunun ping'e girmediği sürece. Tamam, fırsat bu fırsat. Saldır oğlum. Canı az, canı az, bunu biliyorsun. Aynen de böyle. Orada birisi var. Ama alamadım onu. Çünkü duvarın arkasına saklandı. Ee, bina dolu ama hangisi onu emin değilim. Ee, karşımdaki olabilir. Aa buymuş. Öl öl öl. Öl vallahi öl kankam, ne olur öl. Volkan. Kendine iyi bak kankam. Seviliyorsun. Yani buradan geliyorlar. Ben de o arada hemen canımı sarayım. Aa iki kişiler. Hatta kaç kişiler? Oğlum kaç ekip var lan burada? Abi kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz abi?
Hala var. Aa bunlar farklı ekip. Abi kaç kişisiniz ya? Yine mi? Aa Türk değilmiş abi. Türklere denk geliyorum sürekli, içim gidiyor ya. Neyse Allah'tan Türk değilmiş bunlar. Okey, sıkıntı yok. Aa güzel bir loot çıkardık ya diye düşünüyorum. Aynen. Şimdi bunlara bakalım. altı kill aldık buradan. Güzel altı kill. E, iki takım birbirine girdi orada. Ben de birlikte üç takım duruyor. Bot kardeş. Aynen içeride. E, hatta buna... Ay dur. Lan dur çalma dur. Dur ne yapıyorsun oğlum? Oğlum adam öldü daha. Niye uğraşıyorsun? Adam öldü öldü. Adam öldü öldü. Kankam bir de bunu tut. Kankam gel bir de bunu tut. Arkadaşlar mutlaka kemerinizi bağlayın çünkü böyle bir anda botlara vurursanız e, ölebilirsiniz. Dikkat edin. Onun için. Abi ne biçim sıkıyor ya. Şu botları güçlendirmeyin abi ya. Boşuna vallahi kask gerek falan gidiyor. Neyse Allah'tan ee, bir tane boost aldım ondan ki yerini doldurur. Aynen. Birisi geliyor, dur. Gerçek olma ihtimali çok yüksek. Aynen. Bu gerçek. Bir de bunun arkadaşı var. Bir de bu kardeşimizin güzel bir arkadaşı var. Azrail. Oğlum Azrail o Azrail. Y yok. Abi şunu bir öğrenemediniz ya. Bu yaştan sonra bunları da ben mi açıklayayım? Ah. Güzel sıkıyor, güzel sıkıyor. Güzel güzel. Sevdim. Ee, şöyle bir boost basayım. Nerede olduğunu tam kavrayamadım. Kavrarsam zaten işi bitmişti çoktan diye düşünüyorum. Kankam hadi göster bana. Hadi bana göster. Sadece bana göster. Başkasına gösterme, dayanamam. Nerede bu abi? Aa gördüm. Benim görüşüm ve senin bitişin mi demek peki? İki kişiler. Tamam. Azel. Bu ne oğlum? Biri Azrail, biri Azel. Ne oluyor abi? Hepsi öldü. Hepsi öldü. Ben de ölüyordum. Adamlar ölmüyordum ama. Abi niye hep Türk takımı? Bir şey soracağım. Benim böyle kitleme seslenmek için mi Türk takımı çıkıyor sürekli? Hani böyle bot bot diyorsunuz. Hep Türk takımı çıkıyor. Böyle e, benim kitleme bir gönderme yapıyor sanırsam oyun. Yani bot öldürmüyor bu çocuk demek istiyor. Hakkını yiyorsunuz çocuğun demek istiyor. Günahını almayın demek istiyor sanırsam. Almayın günahımı lütfen. Vay be. Kaderimde tekrar bir poçink yapmak varmış. Bir poçinki daha yapalım bakalım. Bakalım nasıl olacak. Yani buradan gireyim ya. Yola çıkamadım. Onun için buradan gitmem gerek. Direkt ortadan doğru giderim. Adamlar beni vurursa zaten vururlar. Mesela ben şu an onların yerinde olsam, biri geçiyor olsa buradan, ben poçinkin içinde olsam, adam gelsin benim vursun diye bir tane sıkarım. Eğer savaşmak istiyorsam, korkak değilsem, bir tane sıkarım diyecektim. Yani burada adam var.
Geldim bekle. Geldim bekle bekle. Sen o hatayı yaptın yani. Sen hani o hatayı yaptın yani. Hani hani hani. Baş baş bak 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 baş. Bunun arkadaşı var. Şimdi bu dedi ki arkadaşına. Ben size hemen olayı açıklayayım arkadaşlar. Gelme dedi. Ben hallederim dedi. Gelme dedi. Gelme dedi. Ben halledeceğim. Bana bırak dedi. Bu çocuğu ben alırım dedi. Bu dedi kesin Türktür dedi. Ben bunu öldürürüm dedi. Bak şimdi arkadaşına bombayı nasıl geçiriyorum, iyi izle. C E C E. Ya bomba geçecektim de izin vermedi. Ben daha ne yapayım? Sanırsam iki kişilerdi. Direkt gittiler. Hayır hayır. Burada da birisi var. Tamam, ikisi de gitti. Güzel güzel. İkisi de öldü. Ee, bu sağımda birisi var. O nereye gitti lan? O hayır. Hadi bomba çık be. Düşmedi. Süper, düşmedi. Aa, o da sağda. Bunların haricinde hala bir ekip var. Aa, bunlar farklı bir ekip. Aynen aynen, bunlar çok farklı bir ekip. Hatta burada birisi daha var. Buradan mı sıktı o bana ya? O nereden sıktı bana? Tamam, bu da gitti. Canın çok az, bunu biliyorsun. Şu an cam basıyor olabilir. Ki cam basıyor zaten, ne yapacak adam? Allah'ını seversen kafayı yedim ya.
Burada adam mı vardı ya? Hatta şöyle ben rushlayayım birine. Tamam, biri düştü. Bomba yersem sıkıntı büyük. Bomba yemem lazım. Buraya kapattım kendimi ya saçması bir şekilde. Oh, bomba gelmedi, okey. Ah, öldü. Tamam, onlar da öldü. Kaldı bir kişi, bir v bir. Severiz bir v bir. Şimdi iki saat o şahısı ara dur. Yok. E, bombam var mı? Bomba versene bana. Bomba yok ya. Kanka hadi ama ya. Niye zorluyorsun ki? Sizde bomba olması lazım. Aa, alan geliyor. O, oradan çıkması lazım onun. Senin oradan çıkman lazım. Şu an çok şanslıyım. Siz de abone olduğunuz zaman daha şanslı hissedeceğim kendimi. İnşallah güzel bir win olur bizim için. Oradan çıkması lazım onun. Ya yapma ama ya. Özgür. Abi Türk Türksün. Beni görüyorsun Türk olduğunu. Ben öldürmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, güzel bir win olduğunu düşünüyorum. üç bin otuz beş hasar, yirmi iki kill. Bence süper bir maçtı. İntikamımızı aldık. Ee, güzel bir maç olduğu için. Sizlere çok teşekkür ederim. Ee, beni takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için ve beni sevmeye çalıştığınız için, sevdiğiniz için demiyorum, çalıştığınız için. Abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like, yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar selamlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like, yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Instagram linkim hemen videonun açıklama kısmında var. Sizleri çok seviyorum. Hemen videoya geçebiliriz.